Sayın seyirciler, Ergenekon davasında tutuklu yargılanan emekli albay Hasan Atilla Uğur, Kızıltepe Savcılığı'nın yürüttüğü faili meçhul soruşturmasında şüpheli olarak yer aldı. Uğur, Kızıltepe İlçe Jandarma Komutanı olduğu döneme yönelik soruşturmanın PKK lideri Abdullah Öcalan'ın talimatıyla başlatıldığını açıkladı. Emekli Albay Uğur, Türkiye'ye getirildikten sonra Öcalan'ı ilk sorgulayan grupta yer almıştı.
Vekilim üsteğmenlik rütbesinden beri Güneydoğu Anadolu'da albaylık rütbesine kadar çeşitli illerde kahramanca terörist örgütlerle çarpışmış, sayısız şekilde madalyası olan bir insandır. Müvekkilime bu yönde bir hasmane tutumu olduğunu anlıyoruz.
PKK lideri Abdullah Öcalan'ı sorgulayan komutan emekli albay Hasan Atilla Uğur hakkında faili meçhul cinayetlerle ilgili soruşturma açıldı. Uğur, Kızıltepe Jandarma Komutanı olduğu döneme yönelik soruşturmanın Öcalan'ın talimatıyla başlatıldığını açıkladı. Ergenekon davasında tutuklu yargılanan Uğur adına açıklamayı avukatı Ünal Üstünsoy yaptı.
Müvekkilim malumunuz Hasan Atilla Uğur terörist başı
Üstünsoy soruşturmanın AKP-PKK ittifakıyla yürütülen açılım süreci kapsamında başlatıldığını açıkladı.
Abdullah Öcalan'ın ile barış sürecinde kendisiyle pazarlık için kendisiyle görüşmeye giden ekibe müvekkilim Hasan Atilla Uğur ve Güneydoğu'daki bir kısım faili meçhullerle ilgili soruşturmaların yürütülmesini ve bu soruşturmaların derinleştirilmesini, müvekkilimin daha fazla cezalandırılması gerektiğini talep etmiştir. Kendisine giden ve kendisiyle pazarlık için gidip gelen insanlarla bu konuyu sürekli konuşuyormuş. Müvekkilim de bu bilgiyi almıştır.
Dicle Haber Ajansı'nın duyurduğu habere göre Mardin'in Kızıltepe ilçesi Katarlı köyünde savcılık talimatıyla faili meçhul kazılarına başlandı. Haberde 1993-1995 yıllarında Kızıltepe Jandarma Komutanlığı görevini yürüten Hasan Atilla Uğur'un soruşturmada şüpheli olduğu bilgisine de yer verildi.